Baksana yazık. Abla arabasını temizliyor sabah. Sabahleyin sıkıntı yaşamamak için arabasını temizliyor. Bakar mısın? Temizle ablam, temizle. Allah yardım etsin. Ama ilk önce silecekleri kaldırması lazım. Bunlar efekt. Bunları ben yapıyorum. <laughs> Ama bak şu ince yeri az önce tuzlayıp kürediler. Küreyip tuzladılar. Ona rağmen bakar mısın? Yani maşallah. Burası bu kadar aydınlık değil. Telefonun marifeti. Silecekleri kaldırmazsa sabaha kadar 10 defa gelmesi lazım. İnşallah sabah da çeker atarım. Görüşmek üzere.